Sevgili izleyenler merhaba. Ben Serkan Kıraç. Endüstrinin haftalık manşetlerinin yer aldığı Dijiport Bülten'le karşınızdayız. İşte sizler için derlediğimiz en önemli gündem başlıkları. Programımıza geçtiğimiz hafta Bartın'ın Amasra ilçesindeki maden ocağında meydana gelen patlama sonrası gelişmelerle başlıyoruz. Patlama ile ilgili soruşturmalarda görevli savcı sayısı altıya çıkarıldı. Soruşturmanın ehemmiyeti, olayın etraflıca araştırılması, kusurlu bulunan fail ya da faillerin tespit edilerek olayın tüm yönleriyle aydınlatılması için Amasra Cumhuriyet Savcılığında görevli savcı sayısı Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu tarafından altıya çıkarıldı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı da Bartın'daki patlamayı soruşturan dört kişilik ekibe iki iş güvenliği uzmanını dahil etti. Geçtiğimiz yıl Türk startupları bir buçuk milyar dolarlık yatırım aldı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Nevşehir'de bir otelde düzenlenen iki bin yirmi üçe doğru şehir buluşmaları programında yaptığı konuşmada, şu anda teknoloji tabanlı girişimcilikte Türkiye'nin özellikle gençlerin kurduğu şirketlerle adeta destan yazdığını belirterek, geçen yıl Türk startupların yani filiz girişimlerin bir buçuk milyar dolarlık yatırım aldığını ifade etti. Bakan Varank bu senenin ilk yedi ayında yine bir buçuk milyar doların yakalandığını kaydetti. Toyota, Sakarya'ya yedi milyar lira değerinde hibrit yatırım gerçekleştirdi. Toyota Otomotiv Sanayi yeni nesil otomobilleri için yaklaşık yedi milyar liralık yatırımı devreye aldı. Resmi gazetede yayımlanan karara göre Sakarya'daki fabrikasında hibrit ve şarj edilebilir hibrit otomobil üretimi için şirkete proje bazlı devlet yardımı verildi. Toplam dört yıl sürecek yatırım kapsamında elli yedi kişiyi daha istihdam edecek olan fabrikada yılda kırk dört bin adet batarya ve yüz altmış iki bin adet hibrit ve şarj edilebilir hibrit otomobil kapasitesi elde edilmiş olacak. Toyota'nın yedi Temmuz'da başlayan yeni yatırım süresi toplamda dört yıl olacak. Yatırımın bu sürede gerçekleştirilememesi halinde Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ek süre verebilecek. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ülke genelindeki Ağustos ayı yatırım ve teşvik belgelerini açıkladı. Listede Kocaeli'den birçok firma yer alıyor. Kocaeli'de iş yapan ya da yapacak olan firmalar bu belgeler sayesinde önemli teşvikler almaya hak kazanmış oldu. Kocaeli'de faaliyet gösterip yatırım teşvik belgesi almaya hak kazanan firmalardan biri de Medpacker Ambalaj ve Makine Sanayi Ticaret Anonim Şirketi oldu. Dilovası'nda gerçekleştirilecek bu yeni yatırım ile birlikte yirmi adet otomatik dikiş kaynak makinesi, yirmi adet otomatik kapatma makinesi, beş adet otomatik gövde şekillendirme hattı ile beş adet otomatik dip ve kapak üretim hattı kurulacak. Böylece gerçekleştirilecek makine yatırımlarıyla söz konusu fabrikanın yatırım tutarı elli sekiz milyon lirayı bulacak.
Kocaeli'de faaliyet gösterip yatırım teşvik belgesi almaya hak kazanan firmalardan bir diğeri ise Greif Plastik Ambalaj Sanayi Anonim Şirketi oldu. Firma doksan milyon dört yüz beş bin lira bütçelik bir proje gerçekleştirecek. Bunun yanı sıra şirket dört milyon altı yüz dört bin dolar yani Türk lirası karşılığı olarak seksen beş milyon beş yüz doksan altı bin lira değerinde ithal makine ve teçhizat satın alacak. Böylece fabrikanın yatırım tutarı ise yüz yetmiş altı milyon lirayı bulacak. Kanada merkezli Anatolia, İzmir'de halihazırda yürütülen iki yüz elli milyon dolarlık yatırımını tamamlamak üzere olduğunu duyurdu. Teknoloji ve sürdürülebilirlik odaklı olarak inşa edilen Aliağa'daki tesiste yüz altmışa üç yüz yirmi santimetre ebadında porselen plakalar üretilebilecek. iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde devreye alınması planlanan iki yüz bin metrekare kapalı alana sahip üretim ve lojistik merkezi, son teknoloji fırın ve üretim hatları, tam otomasyonlu hammadde karışım tesisi, sürücüsüz taşıma araçları, geri dönüştürülebilir atık sistemi, çatı üzeri güneş enerjisi sistemi ve Endüstri dört sıfır uygulamaları ile birlikte sektörün en gelişmiş örneklerini dünyada ilk kez entegre olarak hayata geçirmiş olacak. Sizler için derlediğimiz haftanın manşetlerinde Dijiport Bülten'in sonuna geldik. Bir sonraki hafta yeni gündemlerle buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın.